Merhaba arkadaşlar, Meryem Mutfakta 19 mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tart kalıbında kek yapacağım. İsterseniz muzlu da yapabilirsiniz. Ben muzlu yapacağım. İsteğe bağlı o da. Malzemelerimizi saymaya başlayalım. 2 yumurta oda sıcaklığında, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı oda sıcaklığındaki süt, 2 yemek kaşığı dolusu kakao, 1 paket kabartma tozu, 1,5 su bardağı unum var. Yumurtamdan şekerimi karıştırmaya başlayalım. Arkadaşlar, yumurtamı döküyorum kabıma. Şekerimi de ilave ediyorum. Yumurtamdan şekerimi 2 dakika çırpacağım. Arkadaşlar, yumurtamdan şekerimi çırptım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı oda sıcaklığındaki sütümü de ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı dolusu kakaomu ilave ediyorum. Hepsini karıştırıyorum. Arkadaşlar, unumu da ilave ediyorum. 1,5 su bardağı un kullanıyorum. Mikserimi kapattım arkadaşlar. Çırpıcımdan devam edeceğim. En son kabartma tozumu ilave ediyorum. Kekimizin hamuru hazır arkadaşlar. Ben önceden yağladım. Kek kalıbıma dökeceğim arkadaşlar.
Kekimizi döküyoruz. Spatula yardımıyla kekimizi kabımızdan sıyırıyoruz. Arkadaşlar, kekimiz hazır. Fırınımıza götüreceğim şimdi. Önceden ısıtılmış 180 derecede 20-25 dakika pişireceğiz. Fırınımıza götürelim. Arkadaşlar, çikolatalı muhallebi için malzemelerimiz: 2 su bardağı sütüm tencereme ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı nişastamı da ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kakaomu da ilave ediyorum. Dolusu. 1 çay bardağı şekerimi de ilave ediyorum. Hepsini karıştırıp pişirmeye devam edelim. Arkadaşlar, sosumuz da hazır. Kaynıyor şimdi. 1-2 dakika kaynatıp kapatacağım altını. Biraz soğumaya bekleyip kekimiz de o zamana pişmiş olur. Arkadaşlar, kekim pişti. Biraz soğumasını bekledim. Servis tabağımıza alıp alt üst bir şekilde çeviriyoruz.
Kekimiz öyle. Kekimizi biraz ıslatmak için süt ilave ediyorum. Altına birazcık. Çok az bir miktar. Muzlarımı da ilave ediyorum. Arkadaşlar muzlarımızı da koyduk, dizeledik. Çikolata sosumuzu da ortadan böyle döküyoruz her tarafına. Muzlarımızın üstünü kapatarak. Üzerine bir kaşık yardımıyla kapatıyorum. Sosumuz biraz daha soğuduktan sonra üzerine süslemesini yapacağım. Arkadaşlar sosumuz da soğudu üzerindeki. Şimdi üzerine de süsleyelim. Sosumuzu da hazırladık. Süsledik üzerine de. Bir kürdan yardımıyla desen de yapalım. Arkadaşlar kenarlarına da ben çikolata sos dökeceğim. Çikolata rendeledim.
Bu arada arkadaşlar, tarifimi inşallah denersiniz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olursanız çok sevinirim. Zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.